Zakay İsa'yı nereden tanıyor ki?
Dinleyin. Neyim varsa yarısını yoksullara vermek istiyorum. Ve eğer içinizden birini aldattımsa ona 4 kat fazlasını vereceğim.
İnanamıyorum. Vergi memuru vergileri geri veriyor. İnanılmaz.
Bu ev bugün kurtuluşa kavuştu. Çünkü bu adam da İbrahim'in oğludur. İnsanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. Dinleyin. Şimdi insanoğlu hakkında peygamberlerin bildirdiği her şeyin gerçekleşeceği Yeruşalim'e gidiyoruz. O uluslara teslim edilecek. Onunla alay edecek, ona hakaret edecekler, yüzüne tükürecekler. Onu kamçılayıp öldürecekler. Ama üçüncü gün o dirilecek.
İnsanlığın günahlarını ortadan kaldıran kurban olarak öleceğini bile bile İsa Yeruşalim'e doğru yola çıktı. Halktan pek çok kişi İsa'nın gelmesine sevinip onu kral ilan ettiler. Ama bazı din adamları İsa'yı azarladı.
Hoca, öğrencilerine susmalarını emret.
O zaman size şunu söyleyeyim. Bunlar susacak olsalar taşlar bağırmaya başlayacaktır.
Rabbin adıyla gelene, İsrail'in kralına övgüler olsun.
Yeruşalim'deki kutsal tapınak bir ibadet yerinden çok bir ticaret merkezi olmuştu.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Kutsal kitap benim evim dua evi olacaktır der. Ama siz burayı haydut inine çevirmişsiniz.
Hayvanlara gidiyor. Onu durdurun. Biri onu durdursun. Sebzelerim gitti.
Halkın İsa'yı kral olarak ilan etmesi bazı din adamlarının ve politikacıların huzurunu kaçırmıştı.
Anlaşılan birçok kimse onu şimdiden kral kabul etmiş.
Kral mı? Dilenciler, fahişeler, hırsızlar kralı. Onun gibilerini çok gördük. Gelirler, büyük sözler söylerler, kaybolur ve unutulurlar.
Ama onu izleyenler gün geçtikçe çoğalıyorlar. Hepsi ona hayran.
Onu kral kabul ediyorlar. Bakın sizi uyarıyorum. Eğer bu adam huzuru daha fazla bozarsa sizleri sorumlu tutarım, bunu bilmiş olun.
Belki de haklı. İsa ile hesaplaşmanın zamanı geldi.
İsa iki yüzlü din bilginlerini ve başkâhinleri kınadıkça halktan birçok taraftar kazandı. Ne var ki kınadığı kişilerin ona karşı tepkileri de büyüdü. İsa tapınaktayken bağış tepsisine 2 bakır para koyan yoksul bir kadın gördü.
Daha fazla veremez misin?
Size doğrusunu söyleyeyim. Bu yoksul dul kadın herkesten daha çok verdi. Öbürlerinin getirdikleri zenginliklerinden artanlardı. Ama o geçinmek için elinde olan ne varsa onu verdi.
Söyle bize, bu gibi şeyleri bize anlatmaya ne hakkın var? Bu hakkı kim verdi sana?
Size bir soru sorayım. Yahya vaftiz etme hakkını Tanrı'dan mı yoksa insandan mı aldı?
Ne desek?
Tanrı'dandır desek, o zaman neden Yahya'ya inanmıyorsunuz diyecek.
İnsandandır desek buradaki kalabalık bizi taşlamaya başlayacak. Çünkü hepsi Yahya'nın peygamber olduğuna inanıyor.
Kimden aldığını bilmiyoruz.
Öyleyse ben de bunları hangi hakla yaptığımı söylemeyeceğim.
Fısıh denilen hamursuz bayramı yaklaşmaktaydı. İsa, Simon Petrus ve Yuhanna'yı hamursuz ziyafetini hazırlamak için önden yolladı.
Acı çekmeden önce bu fısıh yemeğini sizinle birlikte yemeyi çok arzu etmiştim. Tanrı'nın egemenliğinde gerçek anlamını buluncaya kadar bu fısıh yemeğini bir daha yemeyeceğim. Evrenin kralı, asmadan üzüm çıkaran Ulu Rab. Tanrımız sana övgüler olsun. Bunu alın ve aranızda paylaşın. Şunu iyi bilin ki Tanrı'nın egemenliği gelinceye kadar asmanın ürününden içmeyeceğim. Rab Tanrımız sana övgüler olsun. Evrenin kralı, topraktan ekmek çıkaran Ulu Tanrı. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın. Bu kase sizin uğrunuza akıtılan kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır.
Ama bana ihanet edecek kişinin eli şu anda benimkiyle aynı sofradadır. İnsanoğlu belirlenmiş olan yoldan gidiyor ama ona ihanet eden adamın vay haline.
Ben miyim? Bu olamaz.
Bu mümkün değil, imkansız. Olamaz.
Efendim kimdir bu?
Böyle bir şey mümkün değil.
Hangimizi kastettiğini sor.
Kabul edemeyiz. Hainin adını söyleyin efendimiz.
Bütün sıkıntılı anlarımda hep yanımdaydınız.